Bu videomuzda VFabrika programıyla kelimeyi tahmin et uygulamasını yapacağız. Hazır şablonlardan kelimeyi tahmin et bölümünü tıklıyoruz. Yeni proje oluştur ekranında kelimeyi tahmin et projesi zaten seçili durumda. Projemizin adını giriyoruz. Oluştur diyoruz. Sol tarafta kelimeyi tahmin et ayarlarımız karşımıza geldi. Etkinliğimizin adını yazıyoruz. Etkinlik dili Türkçe, etkinlik teması okul. Buradan kendinize uygun yönerge metnini yazıyorsunuz. Daha sonra soru ve cevap girmek için buradaki artıya tıklıyoruz. Burada ilk çıkan bölüme soru metnini giriyoruz. Sorunun cevabını da alt tarafta bulunan kutuya giriyoruz. Başka bir soru girmek için tekrar artıya tıklıyoruz. Soru ve cevabımızı giriyoruz. Buraya örnek olarak iki tane soru girdim. Sizler de çalışmanıza göre soru sayısını artırabilirsiniz. Şimdi projemizi çalıştırıp yayınlayalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çalışmamız hemen karşımıza geldi. Saniyemiz hemen bu şekilde ilerlemeye başladı. Sayfayı biraz küçültmek istiyorum. Dikkat ederseniz etkinlik adı sayfanın en üst kısmında karşımıza geldi. Yönerge metnimizde kelimeyi tahmin et olarak burada karşımıza geldi. Sizler de çalışmanızda ona göre bu bölümleri doldurursunuz. Şimdi sayfayı tekrar yenileyeceğim. Dikkat ederseniz burada hemen soru değişti. Sorular burada karşımıza rastgele olarak gelmekte. Buradaki sorumuz Abant Gölü hangi ilimizdedir? Alt taraftan harf seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir tane harf seçtim. Yanlış olduğu için yıldızlardan bir tanesi azaldı. Şimdi doğru cevabı gireceğim. Alt tarafta tebrikler şeklinde yazımız karşımıza geldi. Diğer soruya geçmek için oka tıklıyorum. Türkiye'nin başkenti neresidir? Bakın A'ya tıkladığım zaman 3 tane A olduğu için hepsi karşımıza geldi. Şu şekilde yıldızların hepsini bitiriyorum. Üzgünüm, yıldızlar bitti diyor. Tekrar ileriye basıyorum. Tamamlandı şeklinde karşımıza geldi. Sonuçları burada görmektesiniz. Kaç tane de bulduğumuzda yan tarafta çıkıyor. Yanlış soru olduğu zaman da kırmızıyla yanlış soruyu görebiliyoruz. Böylece sizler de kelimeyi tahmin etme uygulamasını rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.